Hepinize merhabalar. I E M Cologne günü üç ile sizlerle birlikteyim. Bugün finalin adı MOUZ ve Team Spirit ve güzel bir haberim var E S L'den arkadaşlar. Biliyorsunuz ki normalde şampiyon olan takım her ne kadar meşgul olsa da elinde şampiyon olan takım oyuncularından en azından bir tanesiyle röportajı yüzde yüz garantiledik. Onlarla da bir röportaj yapacağız. Birkaç yeri görelim, farklı şeyler görelim. En azından vlog arena, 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 arena olmasın. Sizlere de farklılık olsun. Böyle güzel sahnelerimiz varken, böyle güzel manzaralarımız varken kullanırım. Zaten Ren Nehri'nin tam tamına yanındayız. Ve burada güzel bir yat. L buildingleri var. Alacakları tek L bilmiş olduğunuz üzere MOUZ'un alacağı L olur. Ben her ne kadar Donk'u sevmesem de elinde de yapacak bir şey yok. Adamlar güçlü birader. Dediğim gibi güzel bir kebap yiyeceğiz. Birazcık gezeceğiz. Devamında da arenada sizlerle görüşmek üzere. Yaptığım içerikler hoşunuza gidiyorsa da kanala abone olmayı veyahut videoya da beğeni atmayı unutmayın.
Beat mentality is if both of them play well at the same time. And I feel like for one of the first times in those series, we saw that exactly happen. Torzsi had a fantastic game, consistent throughout the entirety of it. You could see the body language, the hype coming out for him as per usual.
I E M Cologne final gününden hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Team Spirit ve MOUZ finalini canlı bir şekilde arenadan izleyeceğiz. Zaten videonun da başına demiştim. Kazanan takımla birlikte çok güzel bir şekilde röportajlarımız da olacak. Best of beş maçımız var. Seriler çok güzel olacak. Birazdan da opening ceremony, yani açılış seremonisini göreceğiz. Nasıl bir şey planladılar? Medya yani bize dahi söylemediler. O yüzden çok da güzel bir şey çıkabilir. Çok da fıs bir şey çıkabilir. Onu da yakında göreceğiz. Arena diğer günlere göre tamamen full, üst katlardan en alta kadar. Normalde biliyorsunuz oyuncuların girişlerini çekiyoruz. Fakat bu sefer üst katta durmanın daha mantıklı olduğunu düşündük. Çünkü arena o kadar fazla dolu ki e, sizler için daha güzel bir görüş olabileceğini gördüm. Ben şimdi kameradan çekiliyorum. Siz güzel bir şekilde arenayı izleyebilirsiniz.
In that department. If he's gonna play as passive as he did in the group stage, they're gonna lose just like they did against Spirit in the group stage.
And I think the other angle to Torzsi is it's actually pretty Yeah, I think this is actively, I think MOUZ actually currently has a slightly easier advantage.
Nuke or Train.
That said, on your feet for your twenty twenty-five Grand Finalists, Team Spirit and MOUZ!
No regrets.
Organization with a point to prove. The question has been asked, Cologne. Where's Broden come from? Emerging from the market, he's here to lend a helping hand, and there we go. It's all picked up.
The MOUZ.
MOUZ on the pull. The writing was on the wall. Spirit, they read that pistol three strong, donking the right site, and that's a big question today, especially on the C T side of Mirage. Spirit, T. Now allow it for now, taking their second round with three alive, building their own economy as Spirit call a timeout.
Team Spirit şimdilik map'i önde götürüyor. Ama unutmayın, bu turnuva boyunca hiç kimse, neredeyse hiçbir takım kendi seçtiği haritayı kazanamadı. MOUZ'un C T side'ının hepimiz ne kadar güçlü olduğunu farkındayız ve C T side buff'larıyla birlikte MOUZ'un bu haritaya geri dönebileceğini unutmayalım.
It's disastrous, might cost you. Lucky to be living, not for long.
Already know they get an overplay here. They're gonna have to go and seek their fortune. There's space in the feet. Jimmy out next and dead at the hands of the Shiro Wall. This is Spirit sending a third. Round secured, and a lifeline has just presented itself to MOUZ.
Yeah, they're gonna drag themselves back ashore on this C T side. I'm sure we've seen a lot of comebacks in this tournament. Some one-sided halves close up very quickly.
Into this lane control. To these standard round openings. Aggression from Chopper ends one for one. That's a trade that MOUZ feel fine with.
And maybe Spirit would have panicked and over-rotated, but now seeing two outside of B makes you realize it's a fake. All this util into A is only to elicit reaction. Reaction that MOUZ don't get.
One man defending his ties to the trophy in Spinx. Jimpphat and Brollan moving in as well, and with Shiro forced off the angle, Zweih is the requirement. It's a one and done. Is that going to be enough? Oh, rush this side. Down to this one v one, and you're trapped in here with Donk, Jimmy. How do you want to play it? He's bearing down. Might have been enough to beat the best team, but not enough to beat the best player. Donk with the clutch to bring Spirit to a tie game. That was the one guy they just couldn't get past. Spirit nearly jumped the gun there. They nearly make it way too easy for torzsi, but they know they can go slow. They know that it's in the creeping silences. All that uncertainty looks to swallow torzsi up.
Tries to play the numbers, minimize as many variables as he can. He's looking for the smartest possible move. Spirit having beat on the manpower. Time could be on torzsi's side, but these kills.
They break MOUZ's spirit.
Şu an üçüncü map'e geçtik.
But Donk is here to help out, and this is a deadly duo.
Nuke'tayız. Team Spirit önde ve yüksek ihtimalle finalin sonucu Team Spirit üç sıfır olacak gibi duruyor.
This is the last place you want to go, but
Arenanın ne kadar sesli olduğunu farkındasınızdır.
missed chance for sh1ro.
Şu anda Team Spirit üç altı olarak önde.
Down B, Chopper waits. They fall into
altı olan takım Team Spirit ama unutmayın ki unutmayın.
Chopper with the
Nuke C T side bir map ve şu an Team Spirit Nuke'ta C T side oynuyor. Yakında eğer bu videonun uzunluğuna göre Team Spirit'in şampiyon olup olmadığını anlayacaksınız. Yüksek ihtimalle olacaklar fakat hala daha ben şahsen MOUZ'un kazanabileceğini ve geri dönebileceğini inanmak istiyorum.
But Spirit trying to close the gap, trying to catch up with the world's best. MOUZ have met their maker.
Takes on this line, trying to wrestle for this control. Chopper on the backstab. Another round where Chopper's left is that third piece to rip it away. And MOUZ might have ground down on B, but with that bomb lost back in the lobby, this is a recovery mission. Xertion might just die. Shot in the back of the head. Zweih doesn't look to end this with sick mechanics, blowing it all out of the water. No, he just waits. It's patience. And that's the virtue for Zweih. That's the virtue for Spirit. On this runaway C T side, the moment the guns have come out, they have not dropped around. This is dominance. Will Spirit's rough T side make another appearance, or are they gonna lift that trophy here and now?
The final D H O Trump of the weekend, and we've got our lucky winner. What's your name, mate?
To secure this elusive title in Cologne.
And I love the pacing. This T side is beautiful. It's nothing that we saw in the group stage and that match against Na'Vi from Team Spirit. It is quick, it is explosive. They are storming out ramp. They are hitting this top site, trading fast.
Work, but it's only Brollan in the blink of an eye. Zweih, trial by fire, one v one for the Cologne title. From the underworld to the top of the world, Team Spirit get the Cologne title to complete their I E M Cologne in Germany. The debut tournament. The Dark Cloud of Dark Dominance descends upon the world of Counter-Strike again. A player who stands in a category of his own making, the likes of which the world has never seen. Gentlemen, your I E M
Same thing that he did in his first time in the tournament.
It's just fantastic to see him come play Counter-Strike. It's fantastic to see him as well. You know, hold himself on the say right. As you said, I think it's an excellent point. You know, sometimes he maybe seem a bit careless, sometimes he maybe he doesn't give away too much, but the pictures we just saw before, it means everything to him. It's also a kid who spends ten hours a day playing Faceit whenever they're not practicing. It's a guy that lives and breathes Counter-Strike.
I don't know if it was maybe just talked about the entire group stage of his team, but I felt like in the finals he finally started to feel a little bit more comfortable and aware of his position and when he can make his plays. I think it's awesome he gets out to the finals game and actually have a trophy. Nothing special, nothing spectacular, but I guarantee he'll have
Well, we spoke about the individuals. Let's find out who is our D H L M V P. I don't think there's going to be any surprise here, Yanko. Uh,
He is arguably the best player in the world right now. He's playing every single time he takes on the server. Ridiculous to say, right? I think winning a major in itself would always be a great game to see before Counter-Strike games where anyone dreams about, but everyone's amazing to win now in some of the places it will be the one right next to
Ajan legenda, vielä tulee vielä tulee Ensi vuonna, ensi vuonna.
Can I ask coaches as well? To Hali. Is that fine? Okay, I want to ask uh, Hali about the new rookie Zwei, because you had a different player Magic, and you decided to change the player, and how do you think Zwei is adapting? Because in his debut uh, tournament, he won the tournament, so how do you think about it? And do you think that he has even more room to improve and make it even better, because he's a very young player?
<clears throat> Okay, so uh, the change of the player, uh, Zweih for Magixx, is a good change if you talk about the potential, but obviously he's not ready to perform his best. But he's uh, a lot different if you compare him uh, to the Magixx, like uh, if you talk about opening uh, skills and all of this stuff. So yeah, he's uh, different, but obviously from uh, macro perspective, he's not ready yet to perform his best, but uh, it will take some time.
I want to ask uh, Zombie, because I feel like he has very strong firepower, but no one gives him enough praise. And I, I feel like maybe this way he plays with less pressure since he's not in the spotlight. Do you think that you are actually not on the spotlight, and this makes you play easier for you in professional stage? Because even in the interview, no one asks you a question, so that's why.
Okay, so if you talk about my firepower, I believe it's not that good as it was like a year ago, for example, or maybe a little bit more. But uh, I think I gained a lot of experience in other uh, other parts of the game, and there is a lot of parts of the game, and I could be a lot of important. I could be important in uh, in another areas of the Counter-Strike, but still uh, my firepower is probably the most important part. And when I'm not that good at just killing uh, opponents, we are losing in most cases.
Merak ediyorsunuz maç aralarında ne yapıyoruz diye. Maç aralarında yapmayı sevdiğim tek bir şey var. O ise Skins Monkey. Skins Monkey global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi arkadaşlar. LEGOCAN koduyla ilk takasında beş dolara varan bir bonus. Bunun dışında da yine Skins Monkey kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusa sahip olabiliyorsunuz kendileriyle. Biliyorsunuz ki yıllardan beri sponsorlar ve bu eventte olmamın da en büyük sebeplerinden bir tanesi bunlar. Burada da ben varım. Yakışıklı ben. Evet. Skins Monkey kullanabilirsiniz. Video sponsorlukları için teşekkür ederim ve arenanın devamında devam edelim.
Finali izlediniz, üç sıfır zevksiz bir finaldi. Ben çeyrek final ve yarısı finalden daha fazla zevk aldım. Ya Allah rızası için bakın röportajları da izlediniz değil mi? Adamlar final kazanmış. Egolara bak, soru cevaplamıyorum. Donk'a insanlar soru soruyor. Şunu ne yaptın? Yes. Bunu ne yaptın? No. Şunu ne yapacaksın? I don't know. Birazcık bir enerji. Allah rızası. Şampiyon olmuşsunuz bakın. Gördünüz tüm röportajları değil mi? Furia'yı gördük. Mongolz'u gördük. Adamlar kaybetti. Adamlar hala da mutlu. Aleksib benimle altı dakika konuştu lan. Adam çok ağır stomplandı <laughs> maçta. Yemin ederim çok ağır stomplandı. Aleksib ona rağmen geldi konuştu. Oğlum Spirit ne bu? Yemin ederim zaten röportajı göreceksiniz. Bir tane Hali'ye sorduk. Bir tane Zontix'e sorduk. Bir tane Chopper'a sorduk. Chopper'ınkisini mikrofonu yanlış yere koymuşum. Sesi gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Ama yani sağ olsun Zontix hem Hali'ye çevirdi soruyu hem de Hali için cevapladı. Ama yani ölü gibiler ya. Zontix dışında zaten bir tane İngilizce bilen yok. Rusça soru soruyor Rus medyası. Adamlar Rus medyasına bile cevap vermiyor. Ya vallahi kusura bakma, interview istediğim gibi olmadı ama yapacağım bir şey yok. Her şeyin bir counter'ı vardı. Oğlum bu Team Spirit'in counter'ı yok mu? Yeter artık. Çok sıkıldım Donk metasından ya. Donk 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 aim fight ne giriyor kazanıyor. Çok yetenekli. Ben vallahi billahi çok sıkıldım. Neyse. En azından güzel bir arka plandayız. Gideceğiz şimdi güzel bir şekilde yemeğimizi yiyeceğiz. Kolonda son günümüz ve bununla da birlikte videoya devam edelim. Team Spirit kazandı. Morallerimiz bozuk. Biramızı içiyoruz. Morallerimizi geri kazanmaya çalışıyoruz. Ama kazanılacak gibi değil. Test ettim. Hala da morallerimiz geri dönecek gibi değil. MOUZ. Bu, beni bu hale sen soktun MOUZ. Brollan yirmi vurdun. Xertion, Torzsi neredesiniz oğlum? Neredesiniz? Acıyor acıyor. Yemin ederim içim kalbim acıyor.
Walking there also looks good.
Yeah.
<laughs> Huh! The heck? Why did it just ended my video? Oops, sorry, editor.
Furkan seni seviyoruz.
Eye on his horse. Oh, S hole <laughs> first.
Okay.
We
That's Donk.
<laughs> Mm-hmm.
I E M Cologne gün üç finalin sonuna geldik.
I want to see a more
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
a Spirit.
Bu seriye destek olan sponsorlarımıza, izleyicilerimize ve herkese fazlasıyla teşekkürlerimi sunuyorum. Umuyorum ki seri hoşunuza gitmiştir. Fakat I E M Cologne serisiyle birlikte kaldık mı kalmadık. Vloglar devam edecek arkadaşlar. Buradan Rastatt'a, oradan Strasbourg'a, Fransa'ya kadar her şeyin vlogunu çekeceğim. Kanalda bulabilirsiniz. Kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir, videoyu fazlasıyla da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız desteklerinizi bekliyorum. Güzelliğe bakın, güzelliğe. Kameramanıma çok teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.